Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Damla bir soru sordu. Ee, şimdi bir açı hesaplamayla beraber paralel cetveller çekmeyi epeydir yapmamıştık. Seneler geçti. Bakalım yapabileceğiz mi? Dedik bari bir video çekelim. Bakalım başarabileceğiz mi? Bismillah. Arkadaşlar bir tane orta noktası koyduk. Her şey matematik değil mi arkadaşlar? Ondan sonra ee, şimdi o orta noktasını bir dik açıyla şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu aslında en güzel neyle yapılır Damla? altmış derece gönyeyle yapılır. Şöyle bir tane çektik. Değil mi Damla? Peki. Şimdi şuradan nasıl geçeceğiz? Bunu da bir tane aslında en güzel altmış derece gönyeyle yapılır. Şuradan G B R'yi çıkartalım. Hı. Elimizde malzememiz var. Niye kullanmıyoruz değil mi? Bismillah. Evet. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu buradan çektiğimiz vakit dümdüz gitti değil mi? Bunu düz oldu. Bunu buraya koyduk. Damlacığım. Görüyorsun değil mi Damla? Maskenin ardından konuşabilirsin istersen. Şöyle çekiyoruz. Evet. Şimdi bir tane de şöyle çekiyoruz. Görüyor musun Damlacığım?
Hı hı.
Evet. Teşekkür ederim. Sesini duymak güzeldi. Damla da şimdi Stephen kimdi? Stephen P S. Sizin yazı stiline benzer bir şey. Bakalım e, bunun geometrisini çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapabilecek miyiz? E, Graph Gear bin kullanıyor. Damla da bugün Graph Gear bin aldı kendisine. Kendisine ilham olması ümidiyle. Şimdi kaç derece demiştin Damlacığım?
elli dört.
elli dört. Bir de İngilizce söyle onu.
fifty four.
fifty four. Evet. Güzel bir İngilizcesi var Damla'nın. Buraya koyduk ve elli dört hesaplıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurası sıfır noktası değil mi? Buradan bir derece hatalı çizmişiz. O kadar olur artık değil mi Damlacığım?
Doğru.
elli dört nasıl buluruz? Şurası elli dört derece. Bu elli dördün üzerine bir elli dört daha eklersek kaç eder Damla?
yüz sekiz.
yüz sekiz kaç şurası oluyor değil mi Damlacığım? Peki. Bunun üzerine bir elli dört daha ekle.
yüz altmış.
yüz altmış iki. Evet. Şimdi Böyle güzel bir sıfır noktamızdan bir elli dört derece çizdik. Buradan da bir elli dört derece çizdik. Bakalım bu elli dörtlerin birbiriyle bağlantısı var mı? Bu arada arkadaşlar kullandığım kalem de e, Tombow Monograph One. Güzel bir kalem. Buna da video yapmamız lazım. Yapmadık. Ama video yapmamız lazım. Bismillah. Evet. Şimdi Damlacığım bak. Burası elli dört derece.
Hı hı.
Şu ikisi de elli dört derece. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra şurası elli dört derece. Şimdi soru şu. Şurası kaç derece? Kaç derece? Hüseyin sen söyle.
On sekiz.
Aferin Hüseyin. Bayağı şey böyle söyledin ha. Karizmatik şekilde söyledi ha. Doğru. Şimdi burası elli dört derecesi. Bunun Damlacığım şimdi Stephen P S ne yapmış? Böyle yapmış değil mi? Burada bak şimdi. Bu elli dört derece değil mi? Burası elli dört derecelik bir dar açı. Sen elli dört dedin. Ben bilmiyorum kaç derece olduğunu.
Bu format.
Şimdi bak şimdi bunu paralellerini bulacağız. Kaç santim arayla bulmamız lazım? Diyebiliriz ki mesela bunun üzerinden şimdi bak bu şunu bir kalınlaştıralım da tamam mı?
On. Referans açımız.
Hatta bunu şöyle yapalım. Sen bana bir tane e, ne ver biliyor musun? Dur üzerinden kalın geçelim. Evet kalın geçtik şimdi, tamam mı Damlacığım? Şimdi bunun üzerinden bak şimdi her şey matematik. Epeydir böyle bir işlem yapmamıştık ama zevkli olacak gibi gözüküyor. iki dereceyle iki santim aralıklarla çizelim. Bak yirmi dördü buraya koydum. yirmi altı.
yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört,
Evet. Evet. Yeter. Böyle git.
yirmi iki, yirmi, on sekiz, on altı, on.
Evet. Zevkli değil mi yalnız? Şimdi bundan sonrasını nasıl yaparız?
Çok seksen falan.
Çok zevkli Osman abi. Şimdi bunu sıfır noktası alıyoruz şimdi. Tamam Damloş.
Hı hı.
Evet ama öğreniyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Şunun elli dördünü buluyoruz.
Bu sabit mi oluyor? Bir daha çıkmıyor değil mi yapınca?
Buraya geldik Damlo.
Yaptıktan sonra bir daha çıkmıyor değil mi?
Tamam mı Canikom?
Hı hı.
Ne yapıyoruz?
elli dördünü bulduk.
Evet Damlacığım. Senin akıllı bir kız olduğunu biliyordum. Buraya geliyoruz.
Ne yapıyoruz Damla?
elli dört.
Kaç tane var bilmiyorum. İki, beş tane galiba.
Tamam. Son nokta.
Evet Damlacığım, ne yapıyoruz?
elli dördünü bulduktan sonra referansa paralel çizgilerimi çekeceğim.
Evet. Bravo Damla. İşte bu. Ve kaligrafinin yazmaya başlayabiliriz değil mi Damlacığım?
Tamam.
Bismillah. Normal tabii bunları silik çekiyoruz değil mi Damlacığım?
Hı hı.
Yani belli olmasın diye.
Evet.
Hmm. Sıfırdan elli dörde. Zevkliymiş arkadaşlar ya. Yani sanatın içindeki matematik ne kadar güzel değil mi? Geometri, matematik zaten hepsi bir. Hepsi de birleşik. Aslında yani sanatın içinde şu an matematik gördük, geometri gördük,
Evet.
biyoloji var, fizik var değil mi?
Var. Var.
Uzay bilimi var. Peki şuradan ne yapıyoruz Damlam?
Buradan da aynı şekilde elli dört derecelerini buluyoruz. Ve yine referansa
Evet.
Az bir şey lazım.
paralel çizgilerimizi çekip ızgaramızı oluşturmuş oluyoruz.
Evet ama elli dördü bulurken nasıl buluyoruz biliyor musun Damlam? Şunu bak burası şimdi burasını şurayı sıfır farz et. Şuradan başlatıyorsun sıfır. Buradan elli dört buluyorsun. Tamam mı Canikom? Evet bak. Yani şu noktasını sıfır noktası buluyorsun. Buraya koyduğun vakit şuradan sıfır, buradan sayıyorsun elli dört.
Hı. Tamam.
Tamam mı Canikom?
Şurada iki tane şey var. Onları da yapıştırayım bari siz başlamadan.
Evet, tamam.
Öyle basit gibi gözüküyor. Basit de ama hani dikkat etmek gerekiyor. Hiçbir işi küçümsememek gerekiyor.
Evet.
Yoksa yanlış yapıyoruz. Evet Damlacığım. O zaman bir tane daha elli dört yapacağız değil mi Dilo? Damlacığım.
Hı hı.
Dilara beni andı. Dilara bugün yok ama. Evet. Tabii ufak bir derece hatayla çizmiş olabiliriz arkadaşlar. Ama mantığını öğrenmeyi, öğrenmek gayemiz. Güzel, enteresan bir video oldu değil mi Damla? Ne diyorsun?
Evet.
Evet Osman abi.
Kesinlikle.
Arkadaşlar Damla'yı kaç senedir tanıyoruz Damlacığım seni?
Ee, yani on yıl
on yıl oldu değil mi?
on.
Damla buraya ilk geldiği vakit böyle kafasında Monet'in resmettiği küçük kızların böyle elinde çiçek olan, sepet taşıyan, kafasında böyle güneşten korumak için çiçekli Şapkalar taşıyan Monet'in resimlerindeki kızlar gibiydi.
Abart.
<laughs> Evet. Arkadaşlar yaptık. Bakın. Aynen buradaki, şuradaki çizgilerin benzerlerini çok güzel bir şekilde yazdık. Açı hesaplamayla beraber bir şablon oluşturduk. Kaligrafi yazısı şablonu. Damla, Damla çok güzel kaligrafi yazıyor. Herhalde bunu yazabilirsin sen, değil mi? Bir yazar mısın şimdi? Hafif. Ha? Sırf mesela just yazar mısın?
Şimdi. Ay şimdi yazmam.
Peki. Hadi bir tane just edelim. Gel deneyelim. Peki tamam. Arkadaşlar kaligrafi şablonu oluşturduk. Bir açı hesaplamayla beraber birine birine paralel çizgiler yaptık.